Hah. Sen ne oldun oğlum?
Erhan'cığım modaya yön veriyorsun.
Sen ne oldun oğlum? Baba mı oldun? Ha?
Erhan, sen baba mı oldun? Baba mı oldun, anne mi?
Sen baba mı oldun oğlum?
<laughs>
Erhan. Anne mi oldun sen, baba mı oldun?
Anne.
Efendim oğlum. Erhan sen hasta mısın? Sen hasta mısın anneciğim? Neyin var?